Bu videomuzda on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi nolu soruları çözeceğiz. Böylelikle Çalışkan Yayınları bir nolu denemenin matematik sorularının çözümünü bitirmiş olacağız. on yedinci soruyu çözmeye başlayalım. Burada bilimsel gösterimin tanımı verilmiş. Bunu geçiyorum. Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu'nun yaptığı araştırmaya göre ülkemizdeki günlük ekmek israfı on iki milyon adettir diyor. Ekmek fiyatının ortalama yüz yirmi beş kuruş olduğu ülkemizde bir aylık ekmek israfının parasal değerinin T L cinsinden bilimsel gösterimi bize soruluyor. Verilen bilgilerde günlük dediği için bunu aylığa çevirmemiz lazım. Bir ayın otuz gün olduğu belirtildiğine göre otuzla çarpmamız yeterli olacaktır. on iki milyonu on iki çarpı on üstü altı şeklinde yazdım. Bunu otuza çarptığımda aylığı bulmuş oluyorum. yüz yirmi beş kuruşa da çarptığımda kuruş cinsinden yapılan israfı bulmuş olurum. Bunu da yüze böldüğümde T L'ye çevirmiş olurum buradaki kuruş cinsinden bulmuş olduğum masrafı. Bu işlemi yaptığımda bilimsel gösterime de çevirdiğimde cevapları bulabileceğiz. on üssü altı bölü on üssü yüz, bu ikisini sadeleştirebilirim. Burada dört kalır. on iki çarpı, e, burada da otuzun içerisindeki on çarpanı buraya ekleyelim. O zaman burası beş olacaktır. on iki çarpı on üssü beş çarpı üç çarpı yüz yirmi beş. Şimdi burada on iki ile üçü çarpalım. otuz altı olacak. otuz altı çarpı yüz yirmi beş çarpı on üssü beş oldu. Bu iki sayının çarpımı da dört bin beş yüz çarpı on üssü beş olacaktır. Ee, şimdi bunu bilimsel gösterime çevirmemiz lazım. Bilimsel gösterimi hatırlayalım. İlk çarpanımız bir ile on arasında olmalıydı. Ee, ve bire de eşit olabilirdi. Ama burası zaten bire eşit olamıyor. bir ile on arasındaki duruma getirmem lazım. Ancak burası dört buçuk olursa bir ile on arasında olur. O yüzden virgülümüz bir, iki, üç tane sola kayması yeterli olacaktır. onun kuvveti de üç tane artacak. Artık sekize dönüşmüş olacak. dört virgül beş çarpı on üssü sekiz cevabımız olacaktır. Ceyhan şıkkında bulunmaktadır. on sekizinci soru. Yukarıdaki şekilde bir odanın dikdörtgen biçimindeki zemini verilmiştir. Bu zemine kare şeklinde en az sayıda fayans döşenecektir. Buna göre kullanılacak fayans sayısı en az kaçtır deniyor. Klasik bir soru aslında. Burada verilen uzunluklar biraz kafa karıştırıcı gelebilir. Aslında bunu da e, şimdi söyleyeceğim şeyi aklettiğinizde kolaymış diyeceksiniz. Bu iki sayının ortak bölenini arıyorum. Kare şeklindeki fayanslarla döşeyeceğim için. E, burada en az sayıda fayans istendiği için ortak bölenin en büyüğünü seçmeliyim ki karemiz en uzun kenara sahip olsun. Böylelikle en az sayıda fayansla işi bitirelim. Yani bunun E B O B'unu bulacağım. Birbirinin katı olan sayılarda E B O B küçük olana, EKOK büyük olana eşitti, hatırlayacaksınız. O zaman E B O B'umuz küçük olan sayı üç yüz yirmi, üç üssü yüz yirmiye eşit olacaktır. E, E B O B'umuz üç üssü yüz yirmi ise e, karemizin bir kenarının uzunluğu üç üssü yüz yirmidir.
Kaç tane kare gerekeceğini bulmak için de toplam alanı bir tane kare fayansın alanına bölersek kaç tane kare fayans kullanılacağını bulmuş olurum. O zaman dikdörtgenin alanını bulalım. üç üssü yüz elli çarpı üç üssü yüz yirmi bölü karenin şimdi alanını buluyorum. üç üssü yüz yirmi çarpı üç üssü yüz yirmi. İşte burada sadeleştirmelerimizi yapalım. Bunlar gitti. üç üssü yüz elli bölü üç üssü yüz yirmi. Üstlerimiz de burada çıkarıldığında otuz kalacaktır. Yani üç üssü otuz adet fayans kullanılacaktır. Cevabımız buradan bol olarak bulunacaktır. on dokuzuncu soru. Yukarıdaki tablolarda verilen her bir sayı bulunduğu satır ve sütun isimleri ard arda söylenerek kodlanıyor. Örneğin bir bölü dört üssü eksi iki sayısının kodu A bir'dir. Buna göre tablodaki sayılardan birbirine eşit olanlar eşleştirildiğinde eşleştirme dışında kalan sayının kodu soruluyor. O zaman bunların değerlerini bulalım. iki üssü eksi ikinin eksi ikinci kuvveti olacaktır A bir. Bu da iki üssü dörde eşittir. A iki zaten iki üssü eksi iki olarak verilmiş. A üç, e, dikkat ederseniz negatif sayının parantezinin dışında çift kuvvet var. O zaman bu da pozitife dönecektir. iki üssü dört olacaktır. A dört de sekizdir. Yani ikinin küpü olacaktır. B kartlarına bakalım. B bir'de zaten iki üssü eksi dört verilmiş. B iki bir bölü dört yani iki üssü eksi ikidir. B üç iki üssü üç olarak verilmiş. B dört de iki üssü dörde eşittir. Şimdi eşleştirelim. iki üssü dörtleri eşleştiriyorum. Bunlar gitti. iki üssü eksi ikileri eşleştirelim. Bunlar da gitti. iki üssü üçler de eşleşti. O zaman geriye gördüğünüz gibi B birde bulunan e, üslü ifade hiçbir sayıyla eşleşemediğine göre kaldı. Cevabımız buradan bol olarak bulundu. Son sorumuzdayız. Uzunluğu kök yirmi sekiz santimetre, genişliği üç santimetre olan on dört adet özdeş levha eşit aralıklarla ve aralıklar bir tam sayı olacak şekilde dikey olarak aşağıdaki gibi sıralanmıştır. Aynı levhalar aralıkları değişmeden birbiri üzerine kaymadan aşağıdaki gibi devrilmiştir. Levhalar arasındaki boşluk olabilecek en büyük tam sayı olduğuna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir diye soruluyor. Olabilecek en büyük tam sayıyı şöyle seçeriz. Bunun boyu kök yirmi sekiz olduğuna göre, birbiri üzerine de devrildiğine göre kök yirmi sekizden biraz daha az olmalı aradaki uzaklık. Kök yirmi sekizden hemen önceki tam sayı değerimiz kök yirmi beş yani beştir. O zaman bizim aralığımız beş santimetre diyebilirim. Levhalarımızın genişliği de üç santimetre olarak verilmiş. Şimdi bizden A ve B noktaları arasındaki uzaklık isteniyor. İlk levhanın dikkat ederseniz A noktası buradan başladığı için, şuradan başladığı için ilk levhanın genişliği ihmal edilmeli. O zaman geriye on üç tane levha kalır. on üç çarpı üç levhaların genişliğini verecektir. otuz dokuz santimetre. E, aralığımızda bulmuştuk beş santimetreydi. on dört tane levha olduğuna göre on üç tane aralık vardır. on üç çarpı beş de beş santimetre aralıkların toplamını verecektir. altmış beş santimetre.
Bir de yattığı zaman burada en sondaki e, uzunluğumuz kök yirmi sekiz santimetre daha uzamıştır buradaki mesafemiz. O zaman ben bir de bunlara kök yirmi sekizde eklediğimde sonucu bulacağım. otuz dokuz ile altmış beşi toplayabilirim. yüz dört edecektir. yüz dört ile kök yirmi sekizi toplamam lazım. E, kök yirmi sekiz de dört çarpı yedi diye içerisinde ayrılır. dört dışarıya iki diye çıkacaktır. Dolayısıyla yüz dört artı iki kök yedi cevabımız olacaktır. Burada bu cevap yer almaktadır. Böylelikle Çalışkan Yayınları deneme biri tamamlamış olduk. Ee, istifade etmiş olmanızı temenni ediyorum. Görüşmek dileğiyle hayırlı çalışmalar diliyorum.